Arkadaşlar. Evet, biz İslam'ı yaşarsak dimdik ayakta dururuz. Kudüs'ü görüyorsunuz. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın anahtarı kimin elindeyse dünyayı o yönetti. Mescid-i Aksa'nın anahtarı kimin elindeyse dünyayı o yönetti. Hazreti Ömer radıyallahu anh Kudüs'ü fethetti, dünyayı Müslümanlar yönetti. Yavuz Sultan Selim Kudüs'ü fethetti, dünyayı Osmanlı Müslümanlar yönetti. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethetti, dünyayı Müslümanlar yönetti. Yahudi Kudüs'ü ele geçirdi, dünyayı bugün Yahudi yönetiyor arkadaşlar. Bir cuma namazıydı. Selahaddin Eyyubi hutbede vaaz ederken bir genç kalkıyor. Duymuşsunuzdur. İşte Kudüs'e cihada gidelim, oraya gidelim. Bugün millet kalkmış ayağa hep cihada gidelim diye. Protesto tabii ki yapılacak. Her şeyin usulü vardır arkadaşlar. Taşkınlık, kırgınlık bir şey yapmadan. Efendim, cihada gidelim, cihada. Selahaddin Eyyubi hiç ses çıkarmadı. Cumartesi günü, ertesi günü sabah namazında, iyi dinleyin arkadaşlar. Dün hep beraber cihada gidelim diyen genç burada mı? Sabah namazında. Baktılar, yok efendim dediler. Bu adamla mı cihada gideceğiz biz dedi. Sabah namazı yatağından kalkamayan adam, camiye gelmeyen adamla cihada gidilir mi dedi. Evet, mesele bundan ibaret. Bizim kapımızın önü pis arkadaşlar. En, en pis benimki. Ben kapımı temizlememişim. Yanındaki adama diyorum ki kapını temizle. Bu cümle her şeye hepimize bir ders olsun. Başta bana, hepimize. Efendim, Allah-u Teala bizleri şuurlu Müslüman eylesin.